Herkese yeniden merhaba. Kripto para piyasalarındaki fiyat değişimleri ve önemli haberlere şimdi yine birlikte bakacağız. Hala abone olmadıysanız videonun altından abone olun. Biliyorum birçok yatırımcı şu an piyasadan elini ayağını çekti. Daha çok gözlemleme ve neler olacağını takip etme aşamasındalar. İşte onun için de benimle birlikte YouTube'dan takip edebilirsiniz. Twitter ve Instagram'da da postlar paylaşıyorum bu arada, sadece YouTube'da değil. Ne diyordum? Abone olmayı ve videonun altından bir like vermeyi unutmayın. Toplam piyasa değeriyle başlayalım. Gün içerisinde bir nokta sıfır üç trilyon dolara kadar düşmüş olsa da altcoin'lerde belirgin, bazı altcoin'lerde belirgin yükselişle yine bir nokta sıfır dört trilyon dolar üzerinde toplam kripto para piyasasının değeri. Düne kıyasla bazı altcoin'lerde yeşillik olması piyasayı biraz daha umut verici hale getiriyor. Fakat Bitcoin'de kötü bir durum var. Düşüşlerde Bitcoin'i de görme sebebimiz, önde görme sebebimiz bu. Yalnız haftalıklara dikkat edelim. Hala altcoin'lerin ve Ether'in birçoğunun önünde Bitcoin. Yalnız yirmi yedi bin beş yüz doları geçtiğimiz haftanın başından beri destek olarak kabul ediyorduk. Altına sarkınca Bitcoin'de tabii işler biraz daha Bitcoin için kötü olabilecek noktaya evrildi. Yatırımcı da hızlıca çıktı. O yüzden şu an hızlı bir şekilde yirmi yedi bin dolar seviyesine yaklaşan Bitcoin görüyoruz. Hacme baktığımız zaman hem türev piyasalarında hem de spot'ta Bitcoin için hacim tabii ki azalmaya devam ediyor. Ama ilginç bir şekilde Bitcoin longları da daha fazla. Yani yatırımcı aslında umutlu. Yine bir sıçrama olacak mı? Çünkü niye umutlu aslında size grafik üzerinden onu da göstereceğim şimdi. Longlar daha fazla. Şimdi bu ok bir senaryo. Tabii ki aşağı düşecek demek için koymadım ama hala yükseliş kanalında ve destekten. Bu trend çizgisinden destekleniyor Bitcoin. O yüzden burada hem küçük bir sıçrama gördük hem de longlar daha fazla, yatırımcılar için umutlu bir senaryo var. Üst direnci de yirmi yedi bin beş yüz ve daha sonra yirmi sekiz binlerde olacak. Yalnız bu yükseliş kanalından hızlı bir şekilde <laughs> aşağı doğru düşebileceğini de unutmayalım. Çünkü düşüş hızlanırsa bu grafiği de gören yatırımcıların paniklemesiyle Bitcoin'de hızlı bir düşüş olabilir. Hızlı düşüş dediğimizde de alt seviyeler yirmi altı bin beş yüz, daha sonra yirmi altı bin dolar seviyeleri olacak diyebiliriz. Ether'de de bir kırılım olmuştu. Özellikle Ethereum Vakfı'nın sattığı Ether'ler de yatırımcıyı biraz paniğe sürüklemişti. Ether de aslında bu ayın başından beri düşüş kanalında devam ediyor diyebiliriz, çeşitli zıplamalar görse de. Bugünün öne çıkan haberlerinden bir tanesi Binance'in Hamas'la ilişkili olduğunu saptadığı hesapları dondurması oldu. Pakistanlı sivillerin hesaplarının etkilenmeyeceği açıklandı ama yapılan açıklamada e, Hamas militanlarıyla bağlantılı olduğunu saptadıkları hesapları dondurduklarını söylediler. Bunu daha önce de yaptığını görmüştük Binance'in çeşitli savaş durumlarında.
Binance ile ilgili haberlere de devam edersek, şimdi zaten S E C'de Amerika'da bir dava sürecindeler. on küsür suçlamayla hem C Z için hem de Binance için soruşturma devam ediyor. Benzer bir haber Brezilya'dan da geldi. Suçlamalar biraz daha sert. Tabii Binance Amerika'ya çok daha fazla dikkat ediyordur diye tahmin ediyorum. Burada piramit planıyla hani insanların para koyup daha sonra paralarını çekemediği, yeni yatırımcı gelmeyince patlayan o e, scammer düzenekler ilişkilendirildiğinden bahsedilmiş. Ben sadece BeInCrypto'da yayınlanan habere göre konuşuyorum. Ve e, C Z'nin çeşitli şirketler açtığı, bu şirketlerin bir nedeninin bulunamadığı, sadece düzenlemelerden kaçmak için C Z adına açılmış şirketler olduğu da e, haber sitesinde yer almış. Ve ciddi miktarda bir paranın da e, haber verilmesi gereken kuruluşlara haber verilmeden içeri sokulduğundan bahsediliyor. Bunlarla ilgili soruşturma devam edecekmiş. Binance tabii bunları yalanlamış. Genellikle yaptığı hızlı bir yalanlama yayınlamak oluyor Binance'ın. Bitcoin'in yirmi yedi bin dolar altına e, sarkma ihtimalinden ve piyasanın belirsizliğe olan tutumundan bahsettik zaten. E, burada borsalarda şöyle derler, mutlaka kazanan bir varlık vardır diye. Burada da şu anki global piyasalara baktığımız zaman kripto para borsaları, borsalarda bir düşüş görüyoruz. Evet, çünkü insanların risk iştahı çok fazla yüksek değil. Biraz daha temkinli gitmek istiyorlar doğal olarak. Altına ve petrole, özellikle hisse senetlerinde yatırımcının yöneldiği yönünde yüzde altıya yakın geçtiğimiz haftalarda yükseliş olduğuna yönelik CoinDesk'teki habere bakıyoruz. Yine yirmi yedi bin dolara giden Bitcoin fiyatının da yatırımcının risk iştahının düşük olmasından dolayı oluştuğu da kendine yer bulmuş. Şimdi F T X davası başladı demiştik. Tanıklar dinlenecek. İki eski sevgili birbirine karşı suçlamalarda bulunuyor. Alameda Research'ün C E O'su Caroline Ellison, F T X C E O'su ile ilgili zehir zemberek açıklamalarına devam ediyor. Kendisinin bir piyon olduğu ve her şeyin Bankman-Fried tarafından, yani F T X C E O'su tarafından yönetildiği, her şeyi onun planladığı, e, ifadelerinde yer almış. Bunun dışında sadece kendisi değil, diğer co-founder Gary Wang de, e, soruşturma altında. Zaten o itiraf etmişti suçlarını. on dört milyar dolarlık bir, e, kötüye kullanım olduğundan da bahsedilmiş. F T X'in C E O'sunun bu F T X içerisinden çıkardığı, haksız yere çıkardığı kullanıcı paralarını çeşitli politik yatırımlara da harcadığını konuşmuştuk. Kendisi ileride Amerikan başkanı olmak istediğini söylemiş sevgilisine. Ve bu yüzden iki ayrı kutba da para yatırımları yapıyormuş. Yani bizim demokratlar ve cumhuriyetçiler olarak bildiğimiz, E, kutuplara yatırım yaparak kendini garanti altına almak istemiş. E, Binance'e yönetilen suçlamaların F T X'in bir nevi rövanşı olduğu da aslında konuşuluyor burada. Bu tabii biraz daha tırnak içinde bilgi. E, haber sitelerinde bunu rövanş olarak adlandırmıyorlar ama biz genelde camiada aramızda konuşuyoruz. F T X'in çünkü çöküşünü başlatan aslında, e, C Z'nin attığı bir tweet olmuştu ama kendisi inceleme yapılması gerektiğini söylemiş. İşte bununla ilgili düşüncelerini dile getirmişti ki bence bu gayet normal. Adam oradan milyarlarca doları, e, almasa, kullanıcı paralarını zaten kendine aktarmasa ki F T X'le teminatlar yatırıp oradan da krediler çektiği, merkeziyetsiz finans kredileri çektiği de bilinen bir şey zaten. Tabii sonradan ortaya çıkan bir şey. Bunları yapmasa zaten C Z'nin tweet'i hiçbir şekilde etkili olmayacaktı. İşlerini normal yürütseydi. O yüzden C Z'yi burada suçlamak biraz haksızlık gibi geliyor bana. Ha, biliyordu da taşı attıysa da, e, kripto para piyasasını bu kadar dibe de çekmek isteyeceğini zannetmiyorum. Şimdi Binance ile ilgili suçlamalar da özellikle Amerika'daki bu Binance'e açılan davalarda bir nevi F T X'in intikamı gibi de yorumlanıyor bazı yorumcular tarafından. Yorumlarda Render'a da bakmamı istemişsiniz. Solana grafiği gelmeden önce son dönemin en fazla yükselen altcoin'lerinden biri olan Render Token'a da bakalım isterseniz. Yükseliş kanalında devam ediyor. Özellikle hızlı bir şekilde yükselişi Eylül'ün sonundan itibaren başlamıştı. Ben videoyu kaydederken bir nokta seksen bir dolar Render'ın fiyatı. Şimdi özellikle son dönemdeki hareketine bakarsak yine bir seksenlerin desteklediği, bir nokta seksen dolarların destekleyeceğini söyleyebiliriz. Daha sonra yine bir nokta yetmiş beş dolar ve bir nokta yetmiş üç dolar seviyelerinde kademeli olarak destekleniyor. Ama yine trendten kuvvet alırsa hızlı bir yükseliş beklenebilir. Ama böyle dönemlerde hızlı yükselen kripto paralar yatırımcının ilgisiyle bir dönem daha yükselişine devam edebiliyor. Ama yeni bir gelişme vesaire olmazsa daha sonra düşüş dönemi yatırımcılar karlarını almak için hızlı düşüşleri getiren çıkışlar yapabiliyorlar. Bunu da aklımızda bulunduralım. Mesela solda benzer bir örneğini gördük diyebiliriz aslında. Hızlı bir yükselmiş, hızlı yükselmiş, kademeli gidip daha sonra da özellikle simetrik üçgenden kırılıp, e, yirmi bir nokta yetmiş beş aşağı yukarı desteğine kadar indiğini görmüştük. Şu an o da yirmi iki dolar seviyesinde, yirmi iki nokta on sekiz ben videoyu kaydederken özellikle yirmi bir nokta yetmiş beş dolarda bir desteği olduğunu görüyoruz. Yine yükseliş içinde özellikle hem yatırımcıların ilgisini çekecek yeni gelişmeler ve genel piyasa yükselişleri beklenebilir. Piyasada yükseliş bekleyenler için bunu da söyleyeyim. Haber akışı nasıl olacak? Bundan sonra neler göreceğiz? Yine hep beraber takip ediyor olacağız. Abone olmayı ve videoyu sosyal medyalarda paylaşmayı unutmayın. Birlikte bakalım piyasa bize daha neler gösterecek. Karamsar bir hava var. Evet. Yatırımcılar desteğin altına sarkmasıyla Bitcoin'den de biraz çıkmış gibi görünüyor ama çeşitli ilgi çeken altcoin'ler düşüş döneminde bile devam ediyor. Yeni haber akışları var. Yoğun, <laughs> biraz da trajik bir gündem var. Bakalım bize neler gösterecek. Birlikte takip edeceğiz. Hoşça kalın.